Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet kızlar, pembe zemini, pembe güzel bir yazmam var. Pembe ile siyah kullandım kızlar. Bu sefer güzel oldu. Hoş, yine farklı iğne oyasını tığ oyasına elimden geldiği kadarıyla döndürmeye çalıştım sizlere. Hoş oldu, güzel oldu. Ben bir tane motif yaptım. Bir tane yaptım çünkü normalde ben hep iki motif çıkarıyordum sizler için ama yazmamın köşesinde çok az bir yer kaldı. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Şöyle bir köşem kalmıştı kızlar. Şu kadar bir yerim kalmıştı. Bunu da dedim böyle güzel bir modelle değerlendireyim. Şimdi yanına bir tane daha yapsaydım üçüncüyü çıkaracak yer kalmayacaktı. O yüzden bu seferlik sizlere bir tane model çıkararak değerlendirmek istedim. Güzel oldu. Farklı bir tığ oyası oldu. Şöyle yazmamızın üzerinde de gerçekten çok hoş oluyor. Aslında ben pembenin üzerine bir tık koyu pembe kullanarak bu modeli değerlendirmek istedim ama elimde yoktu. Yani buna uygun, bunun tonlarında koyu bir pembem yoktu. Olmayınca dedim neyle güzel olur? Siyahla güzel olur. 3 yapraklı yan yana bir yonca oyası gibi hoş olur diye düşündüm. Güzel de oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve yazmalarınıza bu güzel tığ oyası modelini yapmak istersiniz diyorum ve hemen şöyle yazmamın ilmeğimi takıyorum kaçırmadan. Yazmamı da toparlayacağım kızlar ve hemen anlatmaya başlayacağım. Dediğim gibi her zaman en iyi şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum ki faydalı olabilmek için sizlere. Şimdi ara mesafesi belirli bir şey bırakmadım kızlar. Ben şöyle birkaç tane geldim. Birkaç tane de sizlerle gelip yapacağım. Bu modelde ara mesafesini yine siz kendi tercihinize göre bırakabilirsiniz. 2 zincir çekerek tığ battığımızı yapıyoruz. Daha sonra ilk tığ battığımızdan girip bir sık iğnesiyle ilmeğimizi aldık. Şimdi bundan sonra ilk tığ battısına girdik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi ara mesafemizi bu şekilde bırakıyoruz kızlar. Şunları şöyle düzelterek ütülediğimizde güzel bir arada çimen, minik bir çimen gibi duruyor. Şöyle bırakırsam ben bunu şu kadar daha getirip birkaç tane daha yapıp modelimizi hemen kuracağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde devam edip gidiyoruz. Bundan sonrasında evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1 oldu. Yani şunun işlemini size uygun gördüğünüz yerden geri dönerek tepe yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradakine de girip kapatacağım. Yan yana durursa daha güzel olur. Şimdi 1, 2 zincir çekip oyamızın döndürdük. Dibindeki ilk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonrakine girdim, kapattım. 3 oldu. Şimdi altta 4 tane olmuş oldu. 1, 2, 3, 4. Tepeye çıktığımda 3'e düşürdük. 1, 2 zincir çektim, döndürdüm. Evet, 4, 3, 2, 1 yaptık. Dibindeki ilk yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonrakine girdim, kapattım. 2, 2'ye düştük. Tekrar 2 zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Sıradakine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dibindekine girdim, kapattım ve şu an oyamızın tersindeyiz. 4, 3, 2, 1 olarak tamamladık. Bir zincir çektim, oyamın düzünü döndürdüm. Tepedeki bir tane zincirimin içine girdim, kapattım. Ne yaptık? Şimdi bundan sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu 1 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aynı yere girdim, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da 4 oldu. 4 tane tepeye kiprik yaptık. Şimdi bu 4 kipriğe 2 tane motif çıkaracağız kızlar. Kapattık. Şimdi bundan sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya elinizden geldiği kadar sıkı yapın kızlar. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir çektim. Dibindeki değil, bir sonraki sık iğneden girdim, kapattım ve bakın şöyle dalımızı tamamlamış olduk. Burayı ütülediğimiz zaman şöyle yukarı kalktığında güzel duracak. Şunun gibi olacak arkadaşlar.
Tekrar devamında yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 5 zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım. Tekrar bu şekilde ara mesafemizi siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ve tekrar 4, 3, 2, 1 olarak tepemizi yapıp üzerine modelimizi kuracağız. İpimi kopardım ben. Ucunu da yaktım ki sökülmesin diye. Şimdi şöyle bir göstermek istiyorum kızlar. 4 tane 12'şer zincir çekerek yuva yaptık tepeye. Modelimizi kurmak için. Hemen pembemi alıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Yazmamın tersini döndürüyorum. Şu 12 zincirle yaptığımız birinci yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Bir sonrakine girdim, kapattım. 2 tane ipimle ortaya bir köprü kurdum bakın. Şu şekilde köprü kurdum. Bir zincir çektim, oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum köprüden girdim, kapattım. Şimdi burada artık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir çektim. Yuvama girdim. Bu bir oldu. Bu zincirleri elinizden geldiği kadar sıkı yapın kızlar. Birazcık yakınlaştırsam daha güzel olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16 zincir çektim. Tekrar girdim. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir çektim. Tekrar girdim, kapattım. 3 oldu. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir çektim. Tekrar girdim. 4 oldu. Şimdi birinci yaprağımızı yaptık. 4 tane şu şekilde 16'şar zincir çekerek birinci yaprağımızı yaptık. Başlarken şöyle ara ara sıkın kızlar ki tam birden dolmasın. Bir tane hemen sık iğne yapıyoruz araya. Devamında yine aynı işlemi yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir girdim. Kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 girdim. Kapattım. Telim kaçtı.
Şu 2, 4, 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Girdim, kapattım. 4 oldu. Şimdi 4 tane yine ikinci yaprağımızı yaptık. Hemen araya bir tane sık iğne yapıyorum. Sıkalım kızlar burayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir çektim. Girdim. Kapattım. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 3 oldu. Son kez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Girdim, kapattım. Bu da 4 oldu kızlar. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum artık. Hemen ucunu yakacağım. Şimdi birincisini hazırladık. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bunlar düzelir kızlar, tedirgin olmayın. Birincisini hazırladık arkadaşlar. Bu işlemin aynısını da diğer tarafta, yan tarafta yapacağım. Şimdi ben bunu da yine tekrar olduğu için aynısını sizlere sıkmak istemiyorum. Bunun aynısını buraya da yapacağım. Üzerinin siyahını da birlikte yine devam edeceğiz. Evet kızlar, ben diğerini de yaptım, hazırladım. Şimdi sizlerle hemen siyaha geçiyoruz. Siyahla devam edeceğiz. İnşallah siyah da güzel gözükür. Şimdi şuradan hemen dip kısmından arkadaşlar ilk sık iğnemizden, başlangıç sık iğnemizden girip bir tane sık iğnesiyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. İlk kipriğimizden alıyorum. Birazcık bulanık sanırım. Evet. Şöyle hemen dibinden ilk sık iğneden girdim. Bir sık iğnesiyle siyah ipimi sabitledim. Hemen ilk kiprikten girdim. Kapattım.
1, 2, 3 tane zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sıradakini aldım, kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sıradakini aldım, kapattım. Şimdi ilk 4 yaprağımızı bu şekilde birleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektik. Şimdi şu aralarda birer tane sık iğne yapmıştık. O sık iğnemizin içinden geçip kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Sıradaki kipriğimi aldım. Kapattım. 1, 2, 3, 4 değil. 3 zincir çektim. Sıradakini aldım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakini aldım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakini aldım. Kapattım. Tekrar 4'e tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Aradaki yine sık iğnemize girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. İlk kipriğimi, ilk yuvamı aldım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakini aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakini aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sonuncusunu aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Onu da bu taraftaki sık iğneme, aynı pembenin hemen bitirdiğim sık iğneme girdim, kapattım. Hemen ipimi burada da kesiyorum artık. Evet kızlar, şunu birlikte yaptık. Şunu da ben kamera arkasında yaptım. Şimdi şurada bir küçük bir birleştirme noktamız vardı. Burayı sizlerle birlikte yapacağız. En son yaprağımızda 3 zincir çekip en son yaprağımıza tutturduk. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi şurada da bir önceki, bakın diğer motifimizin, diğer yaprağımızın tepeden kızlar aynı yerden tepede tam kapattığım siyah zincirimin içinden geçiyorum bakın. Tepeden girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar yuvama girdim. Pembe. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyoruz. Bakın bunu da buradaki bitiş noktamıza girip sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane de zincir çekip ipimizi koparıyoruz artık. Evet kızlar, iplerimi kopardım. Hafif de bir ütü bastım. Düzelsin ve düzgün bir şekilde gözüksün diye. Gerçekten çok şık, çok şahane bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Güzel, gösterişli, böyle iri motif seven arkadaşlarım için gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim. Sizlerle de zevkle paylaştım modelimi. Havlu kenarına da düşünebilirsiniz arkadaşlar bu modeli. Havlu kenarında da çok zarif duracağını düşünüyorum.
İnşallah anlatabilmişimdir. Elimden geldiği kadarıyla güzel bir sunum yapmaya çalıştım. Yapmak ve denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.